Benim güzel ailem, yeni bölümden herkese merhaba. Şiraz'a gidiyoruz, bir 430 kilometre uzaklıkta. Derken abimiz durdu. Selam.
Salam.
Can you speak English?
No English.
Turkish?
Abi niye durdun?
No. I'm go Şiraz. Şiraz otoban. Şiraz otoban bizi...
Taksi به ایران تور میرم.
Taksiye götüremiyor da.
Taksi? No taksi.
Abi sen dolusun, niye durdun ki zaten?
من جانه دارم این.
Abi çok dolu.
Mersi abi Mersi.
Mersi abi, mersi.
Arkası da doldu.
Abinin arka full. Nereye bineceksek? Reisim durdu. Gene otostop çekmedim. Nereye gidiyormuş bakalım. Bir tane daha abi durdu. Duran durana valla. Selam. Can you speak English? And Turkish?
No.
Turkish?
No speak English.
Turkish?
No, no, no.
No. Okay. Okay.
Where are you?
Türkiye.
On Turkey.
Yeah. Where are you going? Düz.
سیده مستقیم مستقیم.
Şiraz.
Terminal.
No terminal. Şiraz otoban.
Otoban.
Şiraz otoban.
Şiraz yolu işte abi.
Şiraz yolu, Şiraz otoban.
خب bypass تو شیراز.
No bus, no bus. Otoban, otoban. Onlar da otoban demiyorlar mı? Ben öyle mi hatırlıyorum? Ya otoban diyorlar.
Evet otoban.
Şiraz otoban. Okey.
شیراز من میرم 10 کیلومتر بعد شیراز دورایی.
Biz piyade gideceğiz abi ya orada. 10 kilometre.
Okey.
Okay.
Gelelim mi?
Abi
Pulumuz yoktur ama götürür müsün bizi?
نه می‌برم. No پول، no پول.
Tamam, okey. Thank you abi.
aha.
Muhammed abi aldı bizi. Çevre yoluna kadar bırakıverecek sağ olsun.
You live to Turkey?
Yeah, Türkiye abi.
One ya Antalya, İzmir, İzmir.
İzmir. Muhammed abi altın işiyle uğraşıyormuş. Türkiye'ye de gelmiş bu arada. Van'a falan geldim dedi. 2 ay falan kalmış. Abi çay içer misiniz dedi. Olur içelim dedik. Şiraz yolundan çıktık. Evine doğru gidiyoruz şimdi. Burası abinin evi. Full ailecek kalıyorlar. Yukarıda en büyük abisi, ortada ortanca, diğerinde de en küçük kardeşi kalıyormuş.
Ama ben şarjımı.
İçip devam edeceğiz. Şu da Muhammed abinin büyük abisi. Kankalar şeftali çok güzel. Harbi bir... Nasıl şeftali lan?
Ya da şey mi olsa gerek, günlerdir <laughs> yemiyorum ya ondan dolayı mı? Abi bunlar Tebriz'in, bunlar Şiraz'ın, bunlar da Bender Abbas'ın.
یالا. آه؟
Hepsi de gerçekten çok lezzetli. Altın?
ان gold یا آنتن دستگاه gold یا.
Abi polislerden, abi yasal bir iş yapmıyor bu arada. Onu anlattı. Polisler diyor tutuyor diyor zindana.
Yes.
Abinin 7 tane kız kardeşi varmış, 6 tane de oğlan kardeşi. 9 tane pardon, 9 tane de oğlan kardeşi. Çıktık abi Muhammed abinin evinden, devam ediyoruz yolumuza. Hayat şartları İran'da insanları o kadar çok zorlamış ki çoğu insan 3-4 tane iş yapıyor en az. Abimiz de öyle mesela. Abi bu hayalimde benim yanımda oluyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz ya. Sizlere ne desem azdır ya. Binlerce kez teşekkür ederim. Şu 2-3 günden beri çok güzel gidiyor. Ellerinize sağlık. Yani duygulandırıyorsunuz beni ya gerçekten. Muhammed abi salmıyor. Yok diyorum. Gitti otobüs şeylerini açmış.
Yes. One ساعت 3.
Firmaları açmış. Diyor saat diyor. 3.30'da var bir tane, binin gidin, ayaklarınız çok ağrır. Yok diyorum abi. Olmaz. <laughs> Ama dinlemiyor. Bir manası olmuyor ki abi. Para veriyorsun. Kimseyle tanışamıyorsun. Saman gibi otobüsün içinde öyle gidiyorsun. Hiç aksiyonlu maceralı değil abi. Bana göre değil. Şimdi buradan ineceğiz. Muhammed abi gibi güzel bir insanla tanıştık. Kimle tanışacağımız belli değil. Daha 400 kilometre bir yolumuz var. En az 20 tane 30 tane arabaya bineceğiz. 20 tane 30 tane insanla tanışacağız. Böyle daha güzel. Muhammed abi bizi burada indirdi de Şiraz Şiraz diye bağırıyor ya kral. Abi git git. Abi müdafız müdafız.
با شیراز با این برو.
Okey okey müdafız abi, çok sağ ol.
وایسا ماشین شیراز برو.
Tamam. Tamam tamam müdafız abi müdafız.
خداحافظ خداحافظ.
Abi şöyle bir ağaçın <laughs> gölgesini bulduk anca. Otostop çekmeye başladım. Ve dakika bir gol bir. Yo bize değil. Dermişim.
Can I speak English?
Where are you going?
I going Wala.
Vala.
Wala.
How many kilometer? 10 kilometer, 3 kilometer,
30 kilometers.
30 kilometer. I'm coming.
Yes, yes.
Okay. It's back back behind. Okay. No no pulum yok.
Where are you from?
Türkiye, Türkiye.
Turkey.
Pulum yoktur ama olur mu? Kankalar abimizin adı Muhammed'miş.
Thank you.
You welcome Muhammed abi.
Abiyle gene konuşamadığımız için tam anlaşamadık. Bizi ta nereye sokmuş.
Şiraz yolu şu.
Gittiğimiz yollara bakın. Bu benim Gürcistan'daki Ahıska yoluyla anımsattı aynı. <laughs> Kaybolmuştuk, deli dana gibi gidiyorduk dağ yollarından. Aynı o hesaba geldi.
چقدر بیا جلوتر. الان رسن حتی مسجد داره. الان اینجا مسجد یه چیزی مسجد جواد الائمه حسینیه. خب رس
Abi malı indireceği otele geldi. Şimdi abi diyor ki ben Şiraz'a gideceğim diyor. Onu da anlamadım. Muhammed abi Şiraz'a gideceğim diyor da bence bizi Şiraz yoluna saptığı yola indirecek.
sizden
Oradan Yezd'de evine gidecek. Bence. Bakalım neler olacak.
ne golدür.
Abiler geldi. Türkleri indirdiler.
No. No,
Birazdan yola çıkarız. Muhammed abinin bizi bıraktığı Taft ilçesine geldik tekrar geri. Yaklaşık 1,5-2 saat falan zamanımız gitti. Benim eşekliğim. Hep takip ederim, ilk kez takip etmedim. Öyle abi ha. Bu neymiş böyle ya? Bilmiyorum vallahi, siz biliyorsanız yoruma yazın abi.
Okay.
Okey abi. Reisim ya.
No going to Shiraz.
<laughs> Okey abi, okey. It's no problem. Abi elimize dondurmayı sıkıştırdı. Şuraya doğru gitti. Dondurma da o kadar kötü ki açlıktan yiyorum yemin ederim. <laughs> Reis gitmiş bize sandviç almış gelmiş.
Ya abi.
Kral ya. Kral şimdi de diyor ki ben diyor 50 kilometre yol gideceğim. Siz gelin diyor benimle beraber, benim evde kalın diyor, uyuyun. Ondan sonra sabah Şiraz yoluna devam edersiniz.
Abi seni affettim.
<laughs>
Abi seni affettim.
Neyse, durumlar ondan ibaret. Gideceğiz ya, abinin canı sağ olsun, sorun yok. Gideriz, düşüneceğiz. Ona göre karar vereceğiz. Abi şöyle tuhaf tuhaf dağlar var.
Yakınına gittik mi de çekerim ayrıca. Hani bayağı farklı ya. Böyle şey gibi. Ördek kafası gibi böyle. Muhammed abi dağlardan önce bizi şöyle bir yere getirdi. Bu ne abi ya?
Happy?
Yeah, happy abi, happy. <laughs> Kral ya. Bu neymiş abi böyle? Birileri böyle elleriyle kazmış burayı da.
غار غار.
Kar.
غار قدیم، غار کهن.
Ha. Ben de çok anlamış gibi au ediyorum da. Burada bir şey mi aramışlar? Ne yapmışlar?
How many 300 years old?
Wow. How many? 3000 yıl mı diyor? Değil mi?
300 yıl.
300 yıl mı diyor? Aynen 300 yıl diyor.
300 years old. Live, live. İnsan live.
İnsanlar yaşamış burada.
People, people live.
People. Ha. Vay be.
People live.
İnsanlar burada yaşamış.
300 yıl önce burada insanlar yaşıyorlarmış.
Ama şu an
Okay?
Abi bu arada tekrardan 500 yıllık olduğunu söyledi. İslamiyet adına kurulmuş ve Müslümanlar yaşıyormuş burada. Şöyle yukarısı da olduğu gibi yıkılmış. Abinin peşinden gidiyoruz öyle. Bizi yine bir yere götürüyor. Şöyle bir 70 yıllık ağaç gösterdi Ahmet abi bize. Böyle bir sokağın arasına doğru yürüdü biraz.
Home کوچیک home.
Ha.
Home قدیمی.
Küçük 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 evler diyor.
People live.
Good Muhammed abi. Good. Nice.
نگاه.
Burası Kademgah diye bir ilçesiymiş.
See. See. راه ابریشم. راه ابریشم.
Ebrişem.
ابریشم.
yol
تاریخ، تاریخ.
Bu ağaç da bayağı büyük ya.
How many 50?
50.
150, 100, 1500, 150.
1700 yıllık ağaç diyor. 1700 yıllık şey kalıyor.
Abi yaklaşık 40 yıldan beri falan buraya yağmur yağmıyormuş. Burada abiyle geldik. Su dolduruyoruz. Böyle su sırası var burada. Öyle. Biz de şunları dolduracağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Biraz önce bahsettiğim dağlardan birisi bu. Diğeri de hemen ilerideki. Ha bu arada ne güzel gün batımı var. Kankalar saat 5'i 22 geçiyor. 382 kilometre yolumuz var daha Şiraz'a. Abinin evine gitmeye karar verdik. Hemen şu karşıdaki ilçede abilerin evi, gidiyoruz öyle. Evinin olduğu bölgenin ismi Nasrabat'mış bu arada. Kral no Yezd dedi, no Şiraz dedi, come home dedi, ne yaptı, ne etti, bizi evine getirdi valla. Güvercinleri falan var şurada.
خبه.
Oo, bayağı da fazla var ha.
بیا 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 بیا.
Bizi karşılamaya gelmiş güvenlik.
یا تا حالا می جو این جو کنم. بیا بیا
Muhammed abi şimdi yemleyecek, gelecek hepsi. Hoppa.
بیا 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 بیا
Senden korkuyorsun.
بیا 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 بیا. باشه گوش میدم. بیا بیا. ها بیا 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 بیا.
İnmiyorlar, naz ediyorlar valla. Bu arada güvercinler de inmiş biz içeri girince.
بیا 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 بیا. کم گنده بخوری تو بیا. بیا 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 بیا.
Reis ya.
بیا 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 بیا. بیا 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 بیا.
Abilerin tüm telefonuna bizim VPN'i gönderdim. Abi internet is good. Ok.
Good, okay, okay.
<laughs> Hiçbirinde yoktu internet.
Okay, good.
Onu da ayarladık öyle bir yandan.
Okay.
Abi bizimse şöyle bir sorunumuz var. İçeride tek bir tane videom var. 5-6 gün bir süreç var. Ama gel gelelim hiç upload çok kötü. Videoyu yükleyemiyorum. Nasıl yapacağım? İnanın hiç bilmiyorum. İnşallah bir şekilde bir hızlı bir Wi-Fi bulabilirsem oradan halletmeye çalışacağım.
Oh, to going Şiraz. Going, yes, Nasrabad.
<laughs> Abi.
Ah. Soon, soon.
Aynen. Evet. Ne var?
Abi açmış. Açık abi şu an. Heh.
Ha, kaç şimdi?
Hello?
Hello.
How are you?
I am fine.
Thank you. Are you going to Şiraz?
<laughs> No.
No, go to yes.
Yes.
I'm from Nasrabad.
Nesrabad.
Nasrabad.
Yeah.
Çiçek. Going Şiraz?
No.
Abi yap bunu.
No, no.
Kanka. What's up? Selam.
Selam.
Hubi.
Bəli.
Beli.
Bad.
Abilerin öyle misafirleri geldi. Hep beraber çay içiyoruz böyle.
Yes, problem.
Kankamla beraber. <laughs> Niye utanıyorsun lan? <laughs> Böyle oturduk, akşam yemeği yiyoruz melemen. Omlet diyorlar burada. Hep beraber.
Herkese günaydın.
Sabah saat 9 kahvaltı ettik, öyle ayrıldık. Buradaki evimizden de. Çantaları attık böyle. Yola doğru çıkıyoruz yavaştan. Kankalarımla bindim böyle. Beraber gidiyoruz. <laughs> Bu arada burada bir su çalışması var. Evlerde 3 günden beri su yokmuş. Ahmet abi merci. Merci abi. Thank you so much everything. Thank you. Kral bizi bıraktı böyle Şiraz yoluna. Buradan devam edeceğiz. Bir 285 kilometrelik otostop macerası var. Bakalım neler olacak. Aa, bugün sabah kahvaltıdan sonra benim böyle binlik büyük vitamin tabletlerim var. Uzun zamandan beri de dışarılardayız. Onlardan bir tane içeyim dedim. Salak gibi attım olduğu gibi ağzıma. Sıcak suyu bir içtim. Boğazıma bir yapıştı kaldı. Allah! <sighs> Anca toparlayabildim kendimi. Başladım burada öyle otostop çekmeye. Ya öyle bir trafik oldu ki bak, bir bu abi durdu, bu kamyoncu abi kamyonu ta orada, bir tane daha abi durdu, bir tanesi daha gönderdim. Abi merci. Merci abi. Bravo. Vallahi çiçek buldum diyor. Abi Şiraz'a gidiyor diyor ama bakalım. Abi direkt tek attık. Çiçeğin bulduğu araba Şiraz'a gidiyormuş. Hüseyin abi aldı bizi sağ olsun. Öyle onunla beraber gidiyoruz. Hasan abi sağ olsun bizi Şiraz'a getirdi. Vallahi Şiraz'ın sokaklarına baksanız abi çok dar ya. Hostel arıyoruz burada da. Vallahi bir ara sokağa giriyorum, kayboluyorum, <laughs> geri çıkıyorum. Umarım bulacağız. Haydi görüşürüz. Çav çav. Efsane.
Abi yaklaşık 2-3 tane hostel gezdik. İmkanı yok. 0.2 upload hızı falan. Mümkünatı yok, video falan yükleyemeyiz. Şöyle arkada bir park bulduk geldik. Orada full uyarıcı madde içiyorlar. Buralar çok fena ya. Çok sıkıntı. Hepsi zombi gibi. Abi yine parklar, yine biz. İnternet hostellerde çok kötü. Ve hosteller çok pahalı. Neyse bu bölümden de benden bu kadar. Çok yorgunum. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Çav çav.